Ee, şimdiki parçamız Manivela diye geçiyor. iki numaralı parçamız. Yine CATIA'da Start, Mechanical Design, Part Design'la çizim alanımıza gireceğiz. Burada bize parça ismini soruyor. Buna diyoruz ki Manivela, Enter. Evet. Çizim düzlemimiz, çizim düzlemimizi yine şu, şurası alalım Y Z olarak. Şöyle sketch'e basalım. Eksenlerimizi taşıyalım. Şimdi bize ne demiş? Ee, burada ölçülere bir baktığımızda fi kırk demiş. Demek ki burada bir çember var. Dolayısıyla biz bir ilk önce şunu çizelim. Bir tane çemberi alalım. Şöyle çekelim. Şimdi bunun yarıçapını bilmiyoruz. Ölçelim. yüz yirmi bir. Çift tıkladık ölçünün üzerine. Dedik ki fi kırk olacak. Yani çapı kırkı yazdık. Sonra şunu büyütelim. Daha sonra bize ne vermiş? Üstten ve alttan çizgi vermiş. Şimdi ben bunu ıı, dikdörtgenle de şu şekilde de yapabilirim. Veya Kontrol Z ile geri alayım. Şuraya iki çizgi de yapayım. Şimdi bu mavi oldu. Yatay olduğunu gösteriyor bize. Zaten şurada H işareti çıktı. Horizontal. Mesela diyelim ki şöyle yapsaydım. Bir deneyelim. Yatay hale getirmem lazım. Şu şekilde H'ye bastım. Horizontal oldu. Şuradan yaptım bu işlemi. Bakın şimdi şunu, şunu seçtiğimde burası zaten aktif hale geliyor. Şunu seçmeyi bırakalım. Şöyle yapalım. Tekrar gitti. Şimdi bize ne demiş? Bu iki çizgi arasındaki, e, mesafeyi vermiş. Bakalım. Şöyle ölçülendirmeyi şöyle yapıyoruz. Şimdi bu iki, bu çizgi ve bu çizgi arasındaki mesafeyi bulmak için diyorum ki concentrate. Birinci çizgi. Sonra geldim ikinci çizgiye dokundum. Bana dedi ki bunların ikisinin arası yirmi bir. Halbuki bizde kaç olacakmış? on dört. Yazalım. on dört. Şunu şöyle götürelim. Bu şekilde de taşıyabiliyoruz. Arada şimdi ölçü saat bakalım. Ölçüyü silseydim aynı şeyi yapabilecek miydim? Hayır. Demek ki ölçü buraya bir sabitlik sağlıyor ve istediğim şekilde götürüyor. Ee, yani bir referans noktası sağlıyor diyelim. Daha sonra bunun çembere olan uzaklığı da lazım bana. Çünkü tam ortada olması lazım. Çift tıkladım yine. yedi dedim. Şimdi bana şu gerekli. Hmm, istediğim şekli üç aşağı beş yukarı elde ettim. Ama bunu bir kırpmam lazım. Silgiye iki kere tıklıyorum. Quick Trim. Başlıyorum silmeye. Bu benim şeklime çok benziyor. Sonra silgiye bir defa daha tıklayalım ve çıkalım. Şimdi burada eksik olan nokta ne? Eksik olan nokta burada iki tane çember, e, çizmemin gerekli olduğu. Bu sefer çemberleri şu şekilde çizeyim. Buraya geleyim. Şöyle yapayım. Bu çemberin çapı kaç olmalı? altı. Yalnız bana ne demiş? H yedi toleransıyla. H yedi burada büyük H olduğu için deli, delik toleransı. Ufak olsaydı mil toleransı olacaktı. Ki zaten orada mil toleransını veremez. Şimdi bunu geldim.
Add tolerance dedim. H yedinin ben şu anda e, teknik olarak neye karşılık geldiğini bilmiyorum ama tolerans ölçüleri nasıl veriliyor onu görmek için şöyle diyelim. E, artı bir eksi bir diyelim. Bu büyük ihtimalle alt minimum toleransı sıfır olacak ama biz bire eksi bir diyelim. Basalım. Şurada gördüğümüz üzere bu şekilde çıktı. Okey dedik. Şimdi ikinci nokta, acaba bu merkeze ne kadar uzaklıkta olacak? Bakalım merkeze olan uzaklık kaç verilmiş? yirmi sekiz. Demek ki bu on dört olacak. Şimdi sol tarafa da bir tane daire çizebilirim. Bu bana kalmış. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, biz burada merkezden yakalama yaptığımızda şurada mavi bir çizgi çıkıyor. Şimdi bir bunu kullanabilirim. Diğeri de hmm, mirror komutunu kullanırım. Mirror komutu için bir tane eksen oluşturmam lazım. Mesela şunu kullanırım. Tam yine noktayı yakaladım. Dedim ki mirror şunu al, şuna göre yansıt. Şimdi bu şekilde de yapabilirim. Yalnız ben şunu da göstereyim. İlla ben eksen çizgisi kullanmak zorunda değilim. Şu çizgiyi alırım. Şöyle yaparım. Derim ki mirror bunu buna göre yansıt. Yalnız öteleme yaparken bu bana sorun çıkartacaktır. Şimdi görelim. Bir de şu ölçüleri verelim şurada. yirmi sekiz olduğu görülsün. Şimdi ben burada pad dediğimde şurada diyecek ki bana contains several open profiles diyor. Yani diyor ki bana burada bir açık profil var diyor. Yine de bunu kullanmak istiyoruz. Kullanalım. Sonuç hatalı. O zaman diyeceğim ki ben geldim. Şuraya bu sketch'e tekrar giriyorum. Şunu konstrüksiyon elementine çevir. O zaman şuna basacağım. Bu eksen çizgisi gibi oldu. Biraz önce sildiğim. Çıkalım. Exit Workbench. Sonra Pad diyelim. Şimdi burada bu kırmızı halde seçili. Pad'e bastığımda zaten seçim sketch bir diye gelecek buraya. Kalınlık ne vermiş? Thickness üç diye vermiş. üç. Preview. Okey. Benim çizimim bitti. Bu kadar.